Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda ceviz bahçemizde otlarla nasıl mücadele vermeliyiz? Otlardan nasıl kurtuluruz? Onunla ilgili yaşadığım tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda Nisan'ın son günlerindeyiz. yirmi bir gibi. Bahçeyi bayağı bir ot bastı. Biz de yıllar, dört yıldır çapa makinesinin arkasına, yani traktörün arkasına çapa makinesini takıyorduk. Rotavatörle otları yok ediyorduk. Belli zamanlarda, ayda bir gibi, ne kadar ne zaman otlanırsa o zaman komple sürüyorduk bahçeyi ve otlarla mücadele verip şu şekilde bir sonuç elde ediyorduk böyle. Birçok kişinin fikri paylaşımı, yorumu da çapayla ne kadar otları çapalarsan, öğütürsen o kadar daha çok çoğalacağı yönündeydi. Dedikleri doğru olabilir. Biz çapalacık, çapaladıkça böyle bahçeye ot sardı. Bu sene dedik ki değişik bir yöntem deneyelim. Ot ilacı kullanalım. Birçok firmanın tavsiye ettiği ot ilaçları var. Yeşil öldüren var. İşte ayrık otları için, dar bit, yapraklı bitkiler için, geniş yapraklar için. Biz de Nisan'ın başında aldık ot ilacını. Bahçeyi ikiye böldük. Bu aralardaki kısma geniş yapraklılar için değil de dar yapraklılar için olanı kullandık ki ceviz yapraklarına ağaca zarar vermiyor diye paylaşımda bulunuyordu birçok kişi bunları. Yeşil öldürenin de diğer kısımda bu aradaki kısım için kullandık. Sonra otların kurumasını bekledik kurtuluruz diye, ama yaklaşık yirmi gündür bekledik. yirmi gün sonucunda hüsran. Ne aradaki bu otlar kurudu ne de buradakiler kurudu. Yeşil öldüren de fayda etmedi. Dar yapraklar için olan ayrık otu için tavsiye edilen ilaçların hiçbiri de fayda sağlamadı. Gördüğünüz gibi hepsi yemyeşil ayaktalar. Verilen ölçülere göre kullandık. Ne eksik ne fazla kullandık. Ama dikenler de olduğu gibi duruyor.
Aradaki ayrık otları da, bu otlar, çim gibi olanlar da hepsi duruyorlar. Buraya da kazaya çekmiştik. Kazayandan sonraki otlar kökünden, yerden kurutulan köklerden kalanlar böyle kaldı. Ama ot ilacı hiçbir çözüm sağlamadı. Bazı yerlerde yine biz kendi yöntemimizle çapayı makinesine, traktörün arkasına taktığımız rotavatörle yine bu hale getirdik. Ancak yeşil öldürenin ve diğer ilaçların kuruttuğu arada kalan küçük küçük otları ancak kuruttu. Firmaya da tekrar geri dönüşüm sağladığımızda resimleri paylaştık. Bahçenin durumunu paylaştık. Kullanılan ilaçların yapraklar büyüdükten sonra, bu hale geldikten sonra işe yaramayacağını söylediler. Biz de onların söylediğine inanmaktan başka çaremiz yok. Bence yine en iyi yöntem ne olursa olsun traktöre takılan çapayla bunları çapalayıp o şekilde mücadele verip azota dönüştürmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yeşil öldüren kullanıp bekleyip de bunlardan kurtulacağımızı düşünmek, görüyorum ki boşmuş. Bakın olduğu gibi duruyor. Yaklaşık yirmi beş gün oldu. Hiçbir şey öldürmedi. Bazılarını, bazı yerdekiler nasılsa etki etti. Komple tek tek elle hepsini verdiğimiz halde birçoğuna etki etmedi. Denenmiş olanı gösterdim, paylaşmak istedim sizinle. Şimdi ikisi arasında kararı verip ister böyle çapa makinesiyle çapalarsanız tertemiz olur. Hiçbir şey yok, pırıl pırıl. Ya da ot ilacının sonucunu beklersek yirmi beş günden fazla beklemenin sonucunda ot ilacı hiçbir şey yapmadı bahçeye. Bunları öldüreceğine inanan varsa, öyle bir ilaç varsa yorumda paylaşırsa memnun olurum. Benim denediğim ilaçlar hiçbir fayda etmedi. Ancak kuruyanlar da bu kadar kurudu. Yaşamış olduğum tecrübeyi sizinle paylaşmak istedim. Faydalı olduysam beğenirseniz, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hayırlı günler diliyorum.